Merhaba çocuklar, nasılsınız? Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Çocuklar bakın, önümde bir sürü keçeli kalem var. Sizce burada kaç tane keçeli kalem vardır? Bir tahmin eder misiniz? Şöyle kapatayım. Evet çocuklar, hepiniz çok güzel şeyler tahmin ettiniz. O zaman hep birlikte bir sayalım bakalım tahminlerimize yakın mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 8'den sonra hangi sayı geliyordu çocuklar? Evet, 9. Burada 9 tane keçeli kalemimiz varmış çocuklar. Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Hemen oyunu anlatmaya geçiyorum çocuklar. Evet çocuklar, bu kağıtta gördüğünüz gibi bunu kağıt gibi bir sürü var. Burada bardaklar var. Bardakların üzerinde rakamlar var. Bir de burada karton bardaklarımız var. Bu karton bardakların da üzerinde bakın noktalar var. Bunları sayarak bu kağıdın üzerindeki şekli yapacağız. Aynı şekilde mesela en altta 1, 2 ve 3 var. 1, 2 ve 3'ü bu bardaklardan bulup sıralayacağız. O zaman hemen başlayalım. Alttan başlıyoruz. 1, 2 ve 3 var. Evet çocuklar, bakın bu bardağımızın üzerinde bir tane daire var. 1 ve birin yanında bakın 2 var. 2'yi hemen bulalım. Evet çocuklar, 2 de burada. 2'nin yanında ise bakalım bu hangi sayıydı? 3. Evet. Peki bu bardağın üzerinde kaç tane nokta var? Evet, 3. Hemen bunları yan yana koyduk. Şimdi bir üstteki bardaklarımıza bakalım. 7 ve 9. Hemen 7 ve 9'u bulalım. Evet çocuklar, bakın burada buldum. Acaba bu 7 mi 9 mu? Bakalım. 1, 2, 3. Siz de benimle birlikte sayın. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Hemen 9'u üste koyuyorum. Ve şimdi de 7 var. 7'yi bulalım. Bakın çocuklar, 7 de burada. Hemen bir sayın, doğru mu acaba? Evet, doğru. Hemen 7'yi de koyuyorum. Ve en üstte de 5 var. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kulemizin en üstüne koyuyoruz. Ve çocuklar bakın kulemiz tamamlandı. Hemen yenisine geçelim.
Evet çocuklar, en altta 1, 8 ve 9 rakamı var. Üstte de 6 ve 4 var. Hemen bulalım. 1. Bakın 1 burada. Evet çocuklar, ben bir tane buldum. Ama saymadım. Sizce bu 8 olabilir mi? Bakın çok nokta var üzerinde. Sayalım mı? Evet, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 1'in yanına 8'i koyuyorum. Ve sırada 9 var. 9 çocuklar biraz önce de yapmıştık. Burada. Hemen 9'da koydum. Daha sonra 6 ve 4 var. Hemen 6'ya bakalım. Evet çocuklar, sayar mısınız? Evet, 6. Koydum 6'yı da. Ve şimdi de 4 var. Bakın 4'ü hemen buldum. Buradaymış. Kontrol edelim mi? 1, 2, 3 ve 4. Evet çocuklar, bu kulemizi de bu şekilde tamamladık. Evet çocuklar, oyunumuz bitti. Siz bunu kendiniz evde veya okulda çoğaltarak oynayabilirsiniz. Çocuklar, peki sizce sayılar ne işe yarar? Çocuklar, peki 8'den sonra hangi rakam geliyordu? Peki 5'ten önce hangi rakam geliyor? Evet, doğru bildiniz. Teşekkür ederim çocuklar beni dinlediğiniz için.